Kimseler kalmadı ki koca çiftlikte. Halbuki o ilk geldiğim vakitler sofralar hep kalabalıktı. Ah, ah. Bir kara buluttur dolanıyor tepemizde. Buyurun Aliye Hanım, sofra hazır sayılır.
Bunlar ne Kiraz? Sana söylediğim yemeklerin hiçbiri yok burada.
Aliye Hanım,
Kaç kere söyledim. Menüyü kendi kafana göre sormadan yapma diye. Demedim mi?
söylediniz, söylediniz ama...
E, o zaman nerede? Nerede ha?
Sizden sonra Arzu Hanım geldi, bunları yapmam söyledi.
Ne? Ne dedin? Arzu mu istedi? Kenan'ın en sevdiği yemek de onlar. Hiçbir saygınız yok size.
Ay ben bileydim ki öyle hiç yapmaz mıydım Aliye Hanım?
Bundan sonra lafından hiç kimse dışarı çıkmayacak bu evde. Kimse kendi kafasına göre iş yapmayacak, anlaşıldı mı? Nerede o? Arzu nerede?
Odasındadır herhal.
Topla şunları çabuk. Gözüm görmesin.
Allah'ın cezası. Başka derdim yokmuş gibi de bununla uğraşıyorum. Ne var Allah'ın cezası, ne var? Arama dedim beni, arama.
Kiminle konuşuyordun sen Arzu?
Hiç. Telefon sapı dadandı.
Çiçekler kimden?
Çiçekler Tuğçe. Tuğçe toplamış. Yani Hasan'a söylemiş, o getirdi. Beni sürekli üzgün ve ağlarken gördüğü için üzüldü herhalde. Beni mutlu etmek istemiş.
Bu evde beni çiğneyip kendi istediklerini yaptıramazsın Arzu.
Ha. Kiraz'a birkaç yemek yapmasını söylemiştim. Onu söylüyorsunuz.
Mevzu yemek değil. Beni yok sayıyorsun. Bana sormadan kendi başına kararlar veriyorsun.
Bunu alırsanız iyi olur. Bu evin yeni hanımı benim.
Ne dedin sen? Evin hanımı mı?
Ne oldu? Bunu duymak ağrınıza mı gitti?
Başkalarını kandırabilirsin ama beni kandıramazsın Arzu.
Neyi ima ettiğinizi anlamadım.
O C D'nin hesabını vereceksin. O görüntülerin ne anlama geldiğini açıklayacaksın herkese. Bilmiyorum ne saklıyorsun ama her şey açığa çıkacak Arzu.
Benden hiçbir şeyin hesabını soramazsın Ali Hanım. Herhalde yaşlandığın için unutuyorsun benim neler bildiğimi. İşlediğim bütün suçları biliyorum. Bütün günahlarını, o masum insanların canına nasıl kıydığını, o cinayetleri nasıl örtbas ettiğini, hepsini. İki dudağımın arasındasın. Konuşursam hayatın kayar. Bir kelimeyle bütün itibarını yerle bir edebilirim. Artık Kenan yok. Seni koruyacak kimse yok. Elinde hiçbir koz kalmadı. Bundan sonra değil hesap sormak, bana sesini bile yükseltemezsin. Şimdi odamdan çıkabilirsin.